M E B'in yayınladığı örnek sorularda katlama soruları var. A B C dik üçgen biçimindeki hat A D boyunca katlanıyor. A B kenarı A C kenarının üzerine gelmektedir. A B on iki, A C yirmi birimmiş. B üssü D C üçgeninin çevresini soruyor. Şimdi dik üçgenimiz var. Önce buraya yazalım. on iki, yirmi, on iki, on altı, yirmi. B C on altı olacak. Daha sonra katlama sorularında katlanmadan önceki halini bir çizelim. Şurası B. Ne oluyordu katlama sorularında? Burası açıortay. Burası açıortay. A B ile A B üssü eşit. B D ile D B üssü eşit. Yani burası on iki. Burası da on iki olacak. A'daki açıortayı nasıl kullanacağım? Hemen aşağıya çizdim. on ikiye yirmi. on ikinin gördüğü bu kenarın on iki K. yirminin gördüğü D C kenarında yirmi K olması lazım. Sayılarımız biraz büyük, sadeleştirelim. dörde bölersen burası üç K. dörde bölersen beş K. B C'yi kaç bulmuştuk? on altı. sekiz K on altı ise K kaç? iki. K iki olursa burası altı, burası da on. Yani bu on. Şura altı, burası da altı. Bu doksan derece katladığım için burası da doksan olacak. Burası da doksan. altı, B üssü C sekiz, on. Çevresi de altı artı sekiz artı ondan yirmi dört olur.